Sekiz yaşında, sarı saçlı.
Benim yanımda bir resmi var.
Ne zamandır kayıp?
Yarım saat olmamıştır.
Tamam, sakin olun, bulacağız.
Ne olur yardım edin lütfen.
Tamam.
Şimdi ekiplere de bildiririz. Çıkar elbet bir yerden.
Nasıl yaptım ben ya böyle bir şey? Nasıl yaptım?
Oğlum.
Baba.
İyi misin? Ha?
İyiyim baba ya, iyiyim. Beni zorla götürmeye çalıştılar. Ben de kaçtım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hepsi manyak oğlum onların.
Annemler kesin şu an beni arıyordur.
Tamam sen merak etme, ben ararım şimdi.
Kesin bir yerlere saklanmıştır.
Kızdırdık çocuğu. Alo. Efendim. Tamam. Tamam, konuşuruz sonra.
Kim o?
Poyraz. Sinan onu aramış, yanındaymış şimdi.
Hah, belliydi zaten.
Delirdin mi sen?
İşte bu kadar. Abartacak bir şey yok.
Baba, ben artık burada kalmak istiyorum.
Sen artık zaten hep burada kalacaksın oğlum. Bundan sonra hiçbir yere göndermem seni, hiçbir yere.
E peki annem ne olacak?
Ona da bakacağız artık.
Tamam.
Sinan ne oldu?
Sinan ne olsun işte. Begüm Sinan'ı götürmeye kalktı.
Aa. Öyle habersiz.
Öyle. Habersiz.
Sinancığım. Ne oldu?
Vallahi benim bile haberim yoktu. Bir de sen düşün. Ben de kaçtım.
İlk defa kaçmalar bir işe yaradı.
Ne yapmaya çalışıyor bu Begüm, anlamadım ya.
Ben sana demiştim değil mi? Oo. Begüm Hanım.
Biliyorum bana çok kızgınsın.
Kızgın mıyım sana? Sana ne kadar kızgın olduğumu tahmin bile edemezsin. Yangından mal kaçırır gibi çocuk kaçırmak ne demek Begüm?
Ya farkındayım, hata ettim, özür dilerim. Girebilir miyiz? Sinan, canım benim. İyi misin? Beni çok korkuttun.
Sen de beni çok korkuttun anne.
Bakın. Bundan sonra Sinan bu evde kalıyor.
Hiçbir güç, hiç kimse bu çocuğu buradan çıkartamaz. Anlaşıldı mı?
Sen ne diyorsun be?
Ben mi ne diyorum?
Tamam farkındayım. Hata ettim ama lütfen büyütme bu kadar.
Pardon? Büyütmeyeyim mi? Büyütmeyeyim. <laughs> Büyütme dedi. Sen iyi misin ya? Ha? Ne oldu? Okeyde taş falan mı çaldın büyütme diyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Ya özür dileriz dedik işte değil mi?
Yeter ya yeter. Bıktım artık kavgalarınızdan. Çıkın gidin buradan ya.
Sinan sen ne diyorsun yavrum?
Ya bütün çocuklar gibi bir anne baba istedim ya. Olmuyor. Ya sürekli benim yüzümden kavga etmenizden bıktım artık.
Sinan.
Sinancığım.
Nasıl? Güzel oldu mu? İstediğin gibi oldu mu şimdi? Aferin sana.
Sinan'ı almadan şuradan şuraya gitmem.
Sen hala ne konuşuyorsun ya? Ha? Ne konuşuyorsun sen?
Ünsal Bey yani sizin de bu yüzsüzlüğünüz maşallah. Beni bile illallah ettirdiniz. Bir susun ya.
Sinan! Sinan!
Uzatmayın. Çocuk gelmeyeceğim dedi, gelmeyecek. Uzatmayın.
Gelir o, gelir, gelir, gelir. Sinan!
Baba tamam. İstemiyor işte. Beni de sizi de istemiyor.